Bu şekilde yaparak birleştirme kısmına kadar geldim. Birleştirme kısmında burada ilk yapmış olduğum ilmeğin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra bakın burada yine bu köşede 4 tane sık iğne yapmıştık ya. Birincisine bir tane sık iğne, ikincisine bir tane sık iğne, ikinci ve üçüncünün arasına yine 4 tane sık iğne yapacağız. Bir alt sırada yaptığımız gibi. Sonra yine kalan ilmeklere birer tane sık iğne yapacağız. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve birleştirme yapmış olduğum noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Burada 4 tane sık iğne vardı. İlkine bir tane sık iğne yaptım. İkincisine bir tane sık iğne yaptım. Üçüncü ve dördüncünün arasına 4 tane sık iğne yine. 1, 2, 3, 4. Sonra üçüncüsüne bir tane sık iğne, dördüncüsüne bir tane sık iğne. Daha sonra yine altta kalan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Bakın bu şekilde bu köşelerden arttırmalarımızı yapıyoruz. Şimdi birer tane sık iğne yaparak bu köşeye geliyorum. Bu köşede de bir alt sırada 4 tane sık iğne yapmıştık. Birincisine bir tane, ikincisine bir tane, ikinci ve üçüncünün arasına 4 sık iğne, sonra üçüncüsüne bir tane, dördüncüsüne bir tane, sonra yine altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum. Bütün etrafını dolanıyorum. Yine buradaki birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Şimdi burada biraz marullanma olduğu için şimdi bu sırada altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapacağız. Marullanmayı azaltmak için. Burada biz zincirden sonra yaptığım sık iğnenin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine birleştirme yapmış olduğum noktaya bir sık iğne. Buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum. Bu motifimin bütün etrafını dolanıyorum. Buradaki birleştirme kısmına kadar geliyorum. Şimdi birleştirme kısmına kadar geldim. Burada yine birleştirmemi yapıp bir sıra daha altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapacağım. Bunun sebebi yine bu çantamızın tepe, özür dilerim, şapkamızın tepe kısmını büyütmek. Birleştirdikten sonra bir zincir çektim. Birleştirme yapmış olduğum noktaya bir tane sık iğne yaptım. Yine altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak bu bütün etrafını dolanıyorum. Yine birleştirme kısmına kadar geliyorum. Marullanma olduğu için ben yine her birine birer tane sık iğne yapıyorum. Marullanma olmasaydı bu köşelere ikişer tane 4 sık iğne yapmıştık ya, yine 4 yerine 2 tane sık iğne yapardım. Yine birer tane yapıp geleceğim. Burada benim bu şu ana kadar ördüğüm, ölçtüğüm kısım 14 santim. Ben bunu yaklaşık bir 18 santim kadar uzunluğunda örmeyi planlıyorum. Çünkü genelde sizler de internetten bakabilirsiniz şapkaların bu taban kısmı, yani bu tepe kısmının kaç santim olduğunda.
Ona göre ölçebilirsiniz veya elinizde sizin ölçünüzü beğendiğiniz bir şapka varsa ona da ölçebilirsiniz. Biz yine bu şekilde örmeye devam edelim. Şimdi birleştirme kısmına kadar geldim. Burada yine ilk ilmekten tığımı kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Birleştirme yapmış olduğum noktaya sık iğne. Bu sırada köşelere ikişer tane sık iğne yapacağız. Başka herhangi bir arttırmamız yok. Diğerlerine hep birer tane sık iğne. Şimdi şu köşeyin tam bunun üzeri, şu köşeye iki tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya 1, 2. Diğerlerine birer tane sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle. Tam bu köşenin üzerine iki tane sık iğne yaptım. Şimdi birer tane yapacağım. Buradaki köşeye geleceğim. Şöyle. Tam bu noktaya yine iki tane sık iğne yapacağım. Diğerlerine bir. Her bir köşeye ikişer tane, her bir köşeye ikişer tane sık iğne yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Bu şekilde büyütelim. Kadar geldim. Şimdi bu sırada artık birleştirmemi yapıyorum. İpimi kaydırarak bir zincir çekip yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Şimdi istediğim büyüklüğe kadar gelene kadar bu şekilde ördüm, sonlandırdım. Bu 16 santim uzunluğunda oldu yaklaşık. Şimdi kenarlarına biz motifler yapacağız. Motiflerimizi öncesinde kendi aralarında birleştireceğiz. Bunu kenara alıyorum. Şimdi bu motifleri kendi aralarında birleştireceğim hepsini. Şöyle. Bu birleştirmelerimi yaptıktan sonra şu araları birleştireceğim sadece. Daha sonra şapkamızın bu tepe kısmına montelemeyi yapacağız. Şimdi bu iki motifi birlikte birleştirelim. Bir tane şu şekilde kilit zincirimi oluşturdum. Her ikisini de düz tarafı, bunu diğerinin üzerine koyuyorum. Her ikisinin de ters tarafı. Şimdi bu köşede 4 tane sık iğne vardı. İkincisinin tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Karşıda da yine 4 tane sık iğne var. İkincisinin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Ve şu şekilde sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Karşıda da yine bir sonraki ilmeğe geçerek sık iğne oluşturuyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Karşıda yine bir sonraki ilmeğe geçerek sık iğne. Bu şekilde karşılıklı sık iğneler yapıyorum. Bakın açtığımda da yine orijinalindeki görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğneler yaparak gelelim. Sıra sonuna kadar sık iğneler yaparak geldim. Burada köşede 4 tane sık iğne var ya, ikincisine kadar sık iğne yaparak geldim. Bu noktada bir zincir çekiyorum. İpimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum.
Bakın şöyle açtığımda böyle elimle hafifçe bastırarak düzenlemelerimi yapıyorum. Şimdi bu motifi böyle birleştirdik ya, diğerlerini de böyle yanına aynı teknikleri, burada kullandığım sık iğne tekniğini kullanarak hepsini birleştirip gelelim. Şimdi bu şekilde birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane motifi birleştirdim. Şimdi ben bunu birleştirdikten sonra şu şekilde tuttum. Şöyle bir halka oluyor ya, bunu kafama denedim. Hani kafama rahat girip çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Orijinalinde tam emin olamadım ama 5 motif olması lazım. Ben 6 motif birleştirdim. 6 motif birleştirmemin sebebi kafama böyle bu çember kısmının bu alın bölümü var ya, tam oraya rahat girip çıkmasını istediğim için aslında 5 motif de olabilir. Tabi bu motifinizin ölçüsüne de bağlı. Bu noktada muhakkak eğer 5 motif yaptıysanız bile şöyle bir halka haline getirin. Kafanıza rahat girip çıkıyor mu? Bir onu bir deneyin. Dediğim gibi rahat girip çıkmadığı için ben 6 motif yaptım. Kafama bu şekilde denediğimde de rahat girip çıkıyor. Eğer hala rahat girip çıkmıyorsa bir motif daha ekleyebilirsiniz ama o zaman çok büyük olur. O zaman da şey yapabilirsiniz. Şu kenarlarını birer sıra birleştirmeden önce sık iğne yapabilirsiniz. Şu kenarlara tam bu kısmı birleştirme yapmadan önce bu şekilde oynamalarda yapabiliriz. Dediğim gibi benim rahat girip çıktığı için bu yeterli oldu. Şimdi bu şekilde. Diğer taban kafa bu şapkamın bu tepe kısmı var ya, bu da hazır. Şimdi bunu birleştireceğim sık iğneler yaparak. Her ikisini de düz tarafı, bunu böyle ters tarafını çeviriyorum. Daha sonra parmağıma ipimi doluyorum. Bir tane kilit zincir yapıyorum şu şekilde. Buradaki bu köşe kısmı var ya, köşe kısmında 4 sık iğne vardı. 1, 2, üçüncüsüne tığımı batırıyorum. Bunun da yine herhangi bir noktasından sık iğneye batarak, ilmeğe batarak sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Karşıda bir sonraki ilmeğe sık iğne. Bu şekilde karşılıklı gelecek şekilde sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerimi çok sıkı sıkı yapmıyorum. Normal orta gevşeklikte karşılıklı ilmeklere gelecek şekilde sık iğne. Açtığımda da bakın orijinalindeki görüntüyle birebir aynı oluyor. Şimdi bu şekilde hepsini birleştireceğim. Birleştirme yapmadan önce ben buradaki ilmeklerin hepsini saydım. Burayı da saydım. Eşitsizlik varsa diyelim ki buradaki ilmek buradakinden daha fazla. O zaman atlamalar yaptım. İlmeklerde denk gelsin diye. Ama bende herhangi bir eşitsizlik olmadı, denk geldi. Benimle aynı sayıda yaptıysanız sizlere de denk gelir. Şu orta kısmı iki kere sık iğne yapacağım. Şimdi ben buradan başlıyorum. Şu kısma kadar sık iğne yapıp geleyim. Bu kısımdan başladım. Birleştirme yaparak şu tam birleşme noktası var ya, buraya kadar geldim. Şöyle açtığımızda bakalım. Her ikisinin de düz tarafı olacak. Şöyle bakın.
Şu açtığımızda orijinalindeki birleşme tekniğinin aynısı. Şimdi şu birleşme noktasında nasıl yapıyorum? Bu tam birleşme noktası var ya, şu orta kısım. Buraya iki kere batacağım. Bir kere batıyorum. Hemen karşısına sık iğne. Aynı noktaya bir kere daha batıyorum. Karşıdaki kısımda da bir sonraki ilmeğe batarak sık iğne yapıyorum. Sonra buradan devam ediyorum. Gelen ilk ilmeğe, arkada da yine gelen ilk ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bu şekilde karşılıklı sık iğneler yaparak birleştireceğim. Açtığımda da böyle gözüküyor. Şimdi hepsini şöyle yaparak birleştirip gelelim. Hepsini birleştirdim. Şöyle şuradaki ilk başladığım noktaya geldim. Şimdi burada bu iki ara var ya, bu iki arayı birleştireceğiz. En son bakın şurada ilk yaptığım ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Sonra bu iki arayı birleştirelim. Bu iki arayı da nasıl birleştiriyorum? Hemen bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Karşıdaki bir sonraki ilmeğe tığımı batırarak sık iğne. Bu şekilde karşılıklı gelecek şekilde sık iğneler yapıyorum. Şu noktaya, şu noktaya kadar geliyorum. Burada bir sık iğneler yaptık. Burayı kamera gördü mü tam emin olamadım ama bakın şöyle karşılıklı gelecek şekilde sık iğneler yapıyoruz şurada. Şimdi şu kısma kadar sık iğneler yaparak gelelim. Ben başladım, sık iğne yaparak bu noktaya geldim. Şimdi bu noktada ilmeğimi çıkarıyorum ve şapkamın düz tarafını çeviriyorum. Elimle şekil vereceğim. Çünkü çok sert ya bu. Elimle böyle birleştirme yapmış olduğum noktalara hafifçe bastırarak şekil vereceğim. Bu şekilde düzeltmeler yaptım. Bu noktada muhakkak bir kafanıza denemenizi tavsiye ederim. Rahat oluyor mu diye. Ama orijinalinde de modelde bu biraz tepede kalıyordu bu kısım. Şimdi burada sık iğneler yapacağız bu noktalara. Her birine sık iğne yapacağız. Buradan itibaren artık sık iğneler yapacağız. Hemen şu birleşme noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine bir tane sık iğne. Bir sonrakine iki tane sık iğne. 1, 2. Bir sonrakine bir tane sık iğne. Bir sonrakine iki tane sık iğne.
Bu şekilde birine bir tane, birine iki tane sık iğne yapacağız. Burada genişletme yapıyoruz. Şapkamızın bu açılan kısmı var ya, onu birine bir tane, birine iki tane sık iğne yaparak bütün etrafını dolanıp buradaki birleştirme kısmına kadar gelelim. Bir tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonuna geldiğimde burada ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Sonrasında bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kestim. Şimdi orijinalinde olduğu gibi bir sırada lacivert renkteki bir iple sık iğne yapacağım. Şimdi şu birleştirme yapmış olduğum nokta var ya, oradan tığımı batırıyorum. Önce bir tane kilit zincir. Sonrasında bu birleştirme yapmış olduğum noktadan sık iğne yaparak devam ediyorum. Şimdi bu sırada altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle her birine birer tane sık iğne yapıyorum. Bütün etrafını dolanıyorum. Birleştirme noktasına kadar geliyorum. Şimdi şapkamı ben bir sıra mavi yaptıktan sonra bir sırada bu kese kağıdı renginden yaptım. Bu şekilde bu kenar kısmını tamamladık. Şimdi 8 tane motif hazırladım. Bu 8 motifi bu şekilde birleştirdim. Birleştirme tekniğini daha önce göstermiştim şu kısmı yaparken. Aynı şekilde bakın şöyle birleştirmelerimi yaptım. Bunu şapkamızın bu kısmına birleştireceğiz. Birlikte mavi iple birleştireceğiz. Her ikisinin de düz tarafı şöyle, her ikisinin düz tarafı birbirine bakıyor. Şuradan herhangi bir noktadan başlayarak birleştirmelerimi sağlayacağım. Bu noktada mavi ipimi parmağıma doluyorum. Bir tane kilit zincir. Yine sık iğne tekniğini kullanıyoruz birleştirirken. Burada şöyle katlayalım. Kameraya sığmıyor. Herhangi bir sık iğnenin üzerine tığımı batırıyorum. Karşı tarafta 4 tane sık iğne yapmıştık ya bu köşede. İkincisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi de araya gizleyerek yine sık iğne yapıyorum. Karşılıklı böyle gelecek şekilde sık iğneler yapıyorum. Şöyle sık iğneler yaparak şu orta kısım var ya, bu kısma kadar gelelim birlikte.
Şimdi şuradaki birleştirme noktasına kadar geldik. Buradaki birleştirme noktasını birlikte yapalım. Şimdi burayı birlikte yapmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Ben önce bu iki parçayı birleştirmeden önce buradaki ilmek sayısıyla şuradaki ilmek sayısını, yani bunun kenarındaki ilmekleri saydım. Atıyorum burada 200 tane ilmek varsa burada 190 tane ilmek var. Yani karşılıklı birer tane ilmek gelmiyor. Burada bir eşitsizlik oluyor. O yüzden aynı noktalara bu tarafta fazla olduğu için bu tarafta atlamalar yapacağım. Ya da aynı noktaya bir kere daha batacağım. Bunu nasıl yaptım birlikte bakalım. Şimdi bu şekilde yedirmeler yapıyorum. Bunun sebebi ilmek sayılarının eşit olmaması. Mesela burada bir sonraki ilmeğe batıyorum. Burada da bir sonraki tam birleşme noktası var ya, onun ortasına denk geliyor. Şimdi bu birleşme noktasına böyle battım. Yine sık iğnemi yapıyorum. Burası biraz sert olduğu için zor oluyor. Şimdi burada bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Karşı tarafta yine aynı noktaya batıyorum, birleşme noktasına. Bu şekilde bakın aynı noktaya batarak ilmeklerde atlamalar, yani aynı nokta burada yine devam ediyorum. Burada aynı noktaya batarak eşitliği sağlamaya çalışıyorum. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Burada bir tane ilmeği boş bırakıp karşı tarafta bir sonraki ilmeğe batıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Üst üste atlamalar yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü o zaman böyle marullanmalar olur, çirkin bir görüntü olur. Bakın açtığımızda da bu şekilde gözüküyor. Orijinal yine aynı. Orijinalinde de böyle birleştirme var. Ya da yani şimdi zaten bu böyle denk gelecek şekilde bakın. Aşağı yukarı denk geliyor. Ama muhakkak yine sizler de sayın, yani saymanızı tavsiye ederim. Çünkü yapıp yapıp sonunda fazla gelebilir ya da eksik gelebilir. Sonunda mesela geldiniz şuraya kadar oldu. Bakacaksınız burada bu kadar fazlalık var. O yüzden bu motifleri her bir motife birer tane böyle atlamalar yaparak ya da aynı noktaya iki kere batarak bu sıra sonunda ilmeği eşit şekilde denk getirebilirsiniz. Ama muhakkak bir saymanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bu şekilde yeri geldikçe atlamalar yaparak aynı noktaya iki kere batarak ya da şurada bakın şöyle atlamıştık demin. Bu şekilde atlamalar yaparak bunun sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda eşit bir şekilde denk gelmesini sağlamaya özen gösteriyorum. Şimdi bu şekilde biz bütün şapkamızın sonuna kadar gelelim. Birleştirmelerimizi yapalım. Birleştirme tekniği bu şekilde. Şimdi burada birleştirme kısmına kadar geldim.
Burada en son sık iğnemi yaptıktan sonra ipimi şöyle kesiyorum. Tığımdan çıkarıyorum. Burada ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktasındaki ilmekten tığıma dolayarak çıkarıyorum. Tekrardan bu şekilde birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi şapkamızı bu şekilde bakın birleştirdik. Henüz elle düzenleme vesaire yapmadım. Şu ara var ya, bu arayı birleştireceğim. İç taraftan sık iğne yaparak. Burayı birleştirip gelelim. Burada sıra sonuna kadar geldim. Şöyle şapkamızı açalım. Şöyle elimle hafifle bastırarak el ütüsü yapıyorum. Şimdi şapkamızın kenar bu en son uç kısmına sık iğneler yapacağız. Şurada ipimi koparmadan devam edeceğim. Bu noktadayız. Şimdi şapkamızın bu kenar kısımlarına sık iğneler yapacağız. Hemen şu birleştirme noktasına iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine şuraya, bir sonrakine bir tane, bir sonrakine de bir tane, bir sonrakine iki tane. İki tek bir çift yapacağız. Şimdi çiftten sonra bir sonrakine bir tane sık iğne, bir sonrakine de bir tane sık iğne, üçüncüye çift, yani iki tane sık iğne. Şöyle. Şimdi iki tek bir çift, iki tek bir çift yaparak şapkamın bütün etrafını dolanıyorum. Buradaki birleştirme kısmına kadar geliyorum. Burada birleştirmemi yaptıktan sonra şapkam tamamlanmış oluyor. Ben sonrasında üzerine hafifçe bastırarak, hatta bastırmadan da diyebilirim, buharlı bir ütü yapıyorum. Ondan sonra böyle şapka biraz yumuşuyor, daha iyi şekil alıyor. Bunları da tamamladıktan sonra şapkamız bitmiş oluyor. Şapkamızın son hali de bu şekilde. Ben buharlı bir ütü tuttum üzerine şekli daha rahat verilebilsin diye. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.